Bugün sizlerle 1975 liralık bir kasamız var. Bu 1970 liralık kasayı birazcık yükselteceğiz, sonra amına koyayım yokuz burada. Şöyle bir üstlere baktığım kadarıyla tamam mı? Morlar falan var. Falan filan yani. 2'ye 2 şeklinde gitmiş. Bir tane ortada var mavi. Şu an 250'ye 50 olarak giriş yaptık ama sadece izlemede kalacağız. Bakalım mavi mi mor mu, gidişata göre, algoritmasına göre kendimizi şekillendireceğiz. Hani 3'e 1, 2'ye 2, 2'ye 2 şeklinde gitmiş. 2'ye 2 iken 3'e dönmüş. 3'teyken tekrar bir mavi atabilir. Hemen 2 dakikada bir algoritmasını bir çözelim. Neler yapmış, neler yapmamış. Burada bir tane mavi gelebilir diye düşünüyoruz. Mavi gelirse bir sonrakine kendimizden emin bir şekilde giriş yapabiliriz. Ta ki amına koydu. Evet. <laughs> Tam da mora gidiyorduk, küfür ediyordum. Aferin lan sana. Evet, bundan sonra mavi geleceğini biliyoruz. Mavi geleceği mor geleceğini biliyoruz. Mor geleceğinden ötürü girişimizi yaptık. Şöyle bir 2x'lerimizi falan görürsek hemen çekeceğiz amına koyayım. Çektik amına koyayım. Çok güzel. Şunu da birazcık yan kasaya yakın bir tutarda bir şeyler tutturabilirsek. Hadi oğlum birazcık daha yükselebilirsin bence. Tüh ya, bir pembe falan aslında içimden geçmiyor değildi. Evet, bir sonraki turda da gene mor gelme ihtimalini düşünüyoruz. Çünkü diğer tarafta öyle gözüküyor. Eğer algoritması değişmediyse burada güzel bir 2x'imizi gene yakalayabiliriz. Hadi oğlum, 2x'e az kaldı. Hop, çektik mi? Çektik mi? Çekecek miyim? Çekecek miyim? Haydi bakalım, çektim. Aa, amına koyayım, tam zamanında yemin ediyorum var ya. Herhalde dedim 3'e 4'e kadar gidişatı ona var dedim. Tam zamanında 2.68. Şu an mavi atacak gözüyle baktığımız için. Evet amına koyayım, bu oyunu okuyorum ha. Bu oyunu <laughs> okuyorum. Evet, mavi geleceğini düşündüğümüz için mavi geldi. Şu andan itibaren mor gelme olasılığı var ya da ikinci bir mavi atabilir. Ama riske atmayacağız, oynamayacağız. Dediğimiz gibi mavi geldi. Burada mora dönebilir ya da üçüncü maviyi atabilir. O yüzden risk atmaya gerek var mı? Yok, hiç atmaya gerek yok. O yüzden sadece gözlemleyeceğiz. Bir kasamızı, küçük kasamızı gireceğiz. Şöyle bir bakalım nereye kadar çıkıyor. Çık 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 çık. Evet. Üçüncü moru verdi. Üçüncü moru verdi. Start verildi yani. Tamam, kaybedebiliriz. Biz en azından göreceğimizi gördük.
Şöyle 2000 liralık kasanın hepsine giriyoruz. Tamam mı? Çünkü mor gelecek amına koyayım. Biliyoruz. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Burası Devler Ligi. Burası Devler Ligi. Burası Şampiyonlar Ligi. Burada çıkış yok amına koyayım. Aldık. Aldık, aldık, aldık. Ah be, 500'ü de yapıştırsaydık güzel olurdu. Evet, kasamız oldu 4285 lira. Şu andan itibaren mavi gelme ihtimali var ama üçüncü moru da atabilir. Şöyle bir giriş yapacağım. Aa, bu arada 600 yazacağıma kafam karıştı. Aşağıda nasıl bir şey yaptıysam. 560. Ben genelde sağ tarafta yazıyorum ya, o yüzden. Şunu bir tekrar düzelteyim. Aynen. Süratları girelim. All in one yapacağız. All in one, all in one, all in one. Ama bak kardeş, burada maviye mora tekrar geldi. Amına koyayım. Orada kafam karışmasaydı şu 2000 liraya basacaktım. 4000 lira olarak çekecektik amına koyayım. Şaks. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar biliyor musunuz? Tekrar bir izleyeceğiz. İzlemede kalacağız. Çünkü niye? Emin olduğun zaman amına koy ortalığın. Bak gördün mü? Mavi geldi. Ben şu anda girmiş olsaydım nanaydım. Şu anda üstte de gösterdiğim gibi birebir gidiyor. Birebir gidiyor. Burada güzel bir tutarda hemen paramızı çekebilirsek çok güzel olacak. Güzel tutarda bir paramızı çekebilir miyim? Çekebilir miyim kardeş? Çekebilir miyim? Çekebilir miyim? Al 4'e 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 aldık. Çok güzel. Çok güzel oğlum be. Çok güzel be. 8516 liramız oldu kasada. Çok güzel. Şu an burada mavi gelecek diye düşünüyoruz. Çünkü öyle olması gerekiyor. Birebir gidiyor. Mavi at bakayım kardeş. Şöyle bir uç bakalım. Bir anda uçman yok mu? Uç lan amına. Heh. Tamam, şimdi oldu. <laughs> Tekrar kasamıza giriyoruz. 2000'e 200 şeklinde. Bizi şaşırtma ne olur. Ne olur şaşırtma. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Haydi oğlum birazcık daha. Yes, çok güzel. Amına koyduk. 10.496 lira oldu kasamız. Çok güzelsin oğlum, çok güzelsin. Bak bu şekilde okuduğun zaman, yani algoritmasını belli ettiği zaman çok güzel kazanç sağlıyorsun. Ama bazı tip durumlar var, amına koyayım belli etmiyor. Yani şu an mesela örnek veriyorum, tekrar mor atabilir. Mor atarsa algoritma değişiyor. Bir sonrakinde diyorsun ki mavi gelecek. Mavi gelmiyor. Bak amına koyayım, şu an algoritması değişti.
Ya söylerken canlı canlı değişmezsin be. Amına koyduğum, bu kadar da bilme be. Şu an ne yapacağımı bilmiyorum. Yani üçüncü moru da verebilir mi? Verebilir. Küçük kasayla bir deneme yapacağım. Hadi bakalım. Hadi bakalım Demet Akalın. Hadi bakalım Demet Akalın. Şöyle çok kendimizi riske atmadan aldım ki. Bak gördün mü? Mavi geleceğini hissettim aslında. Ya, uçağın gidişatından belli yani. Ben diyor mavide kalacağım diyor. Amına koydum uçağı. Zaten ne olduysa ona oldu. Burada 2-2 şeklinde devam etmiş olabilir. İkinci kez mavi gelebilir. İzliyoruz. Evet, ikinci kez mavi geldi. Şimdi burada tekrardan mor olabilir diye düşüncesine kapılıyorum. Umarım doğru bir düşünceye kapılmışımdır. 2000'e 200 şeklinde bir giriş yapacağım. Bir girişimiz oldu. Bir de çıkışımız oldu. Hadi. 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 Haydi. Alırız biz bunu amına koyayım ya. Okuduk ya. Yemin ederim okuduk biz bu oyunu ya. Biz bu oyunu okuduk ya. Kasa oldu 13.136 lira. Biz bu oyunu okuduk. Başka bir yolu yok yani. Biz bunu okuduk. Tebrikler dostlarım, tebrikler. Şu sol tarafta üçlü var ya boşta. Bakalım onlar kaçtan bozduracak. Bak adam 39 liradan bozdu. 39 bin liraya aldı. 64 bin liraya aldı. Bir üstteki 85 bin. Amına koyayım ya. Amına koyduğumun oyunu dışarıdakilere veriyor, bize vermiyor. Ama uzun zamandır pembe atmamıştı. Pembe atmadı. Uzun zamandır pembe atmamıştı. Pembe bak mesela şu an amına koydu oyunun ya. Sola dikkatim dağıldı ya. Amına koyayım. Şu an algoritmanın amına koydum şu an ya. Aklım gitti ya. Şu an parayı toparlamam lazım. Birebir şeklinde ananı sikim ya. Para elimden kayıp gitti ya. Oğlum. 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 Para bayağı amına koyayım. 1000 lira kaldı lan. 13 bin liradan nasıl 1000 lira kaldı 2 dakikada? Hadi oğlum şu an bana güzel bir kazanç sağlaman lazım. Oyuna sokman lazım beni. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi şunun 4 yap. 4 yap. 4 yap. Biraz daha yükselir misin? Hadi 5'e çok güzelsin be. Şurayı da bir 6, 7, 8 amına koydum 12 bin. Ananı sikeyim ya. Oğlum. 2 dakikada var ya böyle terler nasıl fırıl fırıl böyle düştü benden. Anlatamam yani. Şu suyumu içeyim bir.
Amına koydumun oyunu ya. Kardan zarar, kardan zarar. Yine bekleseymişiz bir pembeyi daha yakalarmışız. Ama işte nereden bileceksin? Zaten onu da bilsek amına koyayım şu anda trilyonlukluk. Ananı sikeyim hadi lan. Ana ne kadar çok uzun sürdü gidişatın. Diğeri patladı bu arada. Şöyle bir 2000 liralık giriş daha yapacağım ya da yapmayayım en iyisi amına koyayım. Çünkü 2'ye 2 şeklinde gidiyor. 1 2'ye 1 2 şeklinde gidiyor. Ananı sikeyim. <laughs> Para gidiyordu amına koyayım. Gözümün önünde para gidiyordu ya. Gözümün önünde para gidiyordu ya. Arkadaşlar bu arada da videolarımı beğeniyorsanız like atıp abone olmayı unutmayalım. Bugünkü videomuz bu kadardı. Bence bu kadar yeterli. Çünkü güzel bir kazanç aldık. 1975 liralık kasamızı 12.656 lira yaptık. Bence yeterli. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Herkese bol şans, bol kazançlar, sevgilerle. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz dostlar.